Merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking oynayacağız galiba.
Car Parking mi oynayacağız?
Ya.
Karıştırdın herhalde. Minecraft oynayacaktık Ateş.
Çıkıt çık çık.
Çıkıt çıkıt Lucky Numbers dedin ya. Lucky mi Lucky mi neyse. Şanslı bir şeyler dedin. Hadi açalım Minecraft'ı.
Şöyle. Buradan girelim.
Uzun sürüyor mu açılması?
Em, hiç de bile.
Tamam, burasını biliyoruz.
Açıldı. Em karakterimi değiştirebilirim aslında.
Kısacık göster bakalım soyunma odasından.
Tamam. Bak buradan karakteri değiştirebiliyoruz böyle.
Hı hı.
Em, bence bu karakter güzel.
Tamam.
Şimdilik. Oyna diyoruz. Sunucular diyoruz.
Hangi sunucuya gideceksin?
CubeCraft en sevdiğim ve giriyoruz.
CubeCraft. Tamam. Buraya bağlanmak uzun sürüyor mu demek istemiştim.
Ha. Kısa.
Kısa. Sunucuyla alakalı herhalde.
Kaynaklar yükleniyor.
Kaynaklar yükleniyor.
Hadi.
Haydi.
Yap.
Oo, ne kadar çok kişi var burada Ateş.
Lucky Blocks. Geleyim.
Ice Cream Hunt yazdı.
Bak. Pink.
Hoppa.
Bak şurada parkur var.
Nasıl?
Portaldan geçtim. Bak.
Hoppa, ne oldu?
Şimdi gidiyorum.
Nereye gidiyoruz?
Buradayım.
Küpün içindesin. dört.
Bunun içinde değilim. Şimdi çıkacağım.
Go.
Çıktım. Şimdi bunları kırıyoruz böyle.
Hoppa.
Tık tık tık.
Hava, havada gibisin.
Böyle. Hayır, bunlar cam.
Ha, cam var.
Şimdi ce- deri ceketi giyeceğim. Giydim. Ve o dürbün.
O ne? Alalım.
Almak istemiyorum.
Alsak ne olur? Zararı var mı? Kılıç.
Büyülü taş kılıç.
Al.
Büyülü.
Büyülü mü? Oyunu kazandın dedi.
Çünkü rakibim aşağı rakibim aşağı düştü ve ben kazandım.
Accept. Ha. Kaç tane rakibim var? Ha, iki kişi var.
İki kişi. Bunda on, on sekiz kişilik var da onlar sıkıcı.
Anladım. Karşı tarafı yenme üzerine kurulu. Kazanınca ne verdi sana?
Kova. Hiçbir şey vermiyor.
Aa.
Zevkine oynanıyor.
Ha.
Bak demir bot geldi.
Daha deminki bir dakika. Demir bot mu? Vay, güzel oldu.
Yemek geldi.
İyi.
Karnım açlığım yok şu an.
Bir şey diyeceğim.
Kalbim de dolu.
Dur bir dur bir dur bir şey soracağım. Daha deminki kılıç gitti mi şimdi yani?
Gitti.
Ha, tamam. Yeni oyuna başlayınca gidiyor yani.
Evet.
Anladım. Oh! O ne?
Dur.
Ya. Yüklenme şeyine gittim de o yüzden oldu.
Onu anladım ben. Karşında çıkan ne diye sormuştum. Önemli değil, bazen olabilir.
Kaç?
Güncelleme sıkıntı çıkardığı için biz genelde yüklemiyoruz da o yüzden. Karşındaki neydi?
Em, golem.
Golem.
Em kardan golem.
V I P levelin bir. Levelin ikiymiş. on yedi bin dört yüz kırk dört kişi var. Şuraya bakın. dört yüz altmış bir çoğalıyor giderek.
Em, şu an sen eğilme tuşuna bastım az önce. Neyse
Pardon. Ben orayı göstermek için dokundum direkt.
Allah Allah Allah.
Ne oldu? Niye böyle gidiyor bu?
Heh, güzeldi.
Ha, eğildiğimiz için. Ice Cream Hunt. yirmi beş kişi var. Yo. Yine girdik oraya. Lucky Island.
Haritaların adını gösteriyor.
Shipwreck. Gemi neydi? Wreck neydi ya? Kalıntısı gibi herhalde. Diğer arkadaşı görebilir miyiz?
Göremiyoruz, o çok, çok uzakta.
Allah Allah. Aha.
Bak. Bak.
Donduruyor orayı. Gittiği yerleri donduruyor. Vay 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 vay.
Bak şöyle vurabiliyorum.
Ha.
Dur, toprakları koyalım.
O sana vuramıyor.
Evet.
Dondurdu üstünü kutunun.
Olsun, kazabiliyorum.
Hmm. Ne oldu?
Ok attı.
Oo, öbürünü öldürdü.
Ok attı.
Kaç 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 kaç. Sende de var ok. Sen de at. Nereye atacaksın görüyor musun?
Ben çok iyi nişancı değilim.
Görelim önce bir görelim.
Bak şurada adı, adı yazıyor.
Hadi at bakalım. Ya, hareketlendi dur. At.
Evet.
Kaçtı. Aa, geliyor.
Aa.
At at. İnek geliyor hadi. Vur hadi.
Şalkır geldi. Şalkır kutusu geldi. Onu havaya uçuruyor bak. O yüzden öldürmeme gerek kalmaz.
Kalmadı mı? Kazandın mı?
Kazanacağım da o ölürse kazanıyor.
Hmm.
Şalkır bana şey yapmadan ben ben T N T var burada.
Ne yaptın? T N T'lerle kendini kapatıyor mu?
Evet. Koruma. Koruma altı.
Ona vururlarsa patlamaz mı?
Patlamaz.
He.
Plakayla patlar en kötü.
Bütün T N T'leri koydun.
Dur buradan blok alsam ben.
Açtın orayı.
Ay kapatayım.
Hala atıyor adam, hani ölmedi.
Ben ölmemek için bütün bloklarımı harcıyorum. Şu boşuna. Ay şurayı açmışım. Şöyle.
Böyle duracağız mı burada?
Ben burada durmak istiyorum.
Yalnız diğer adam ölmedi. Zaten gidecek yerin yok. Buradan bir yere gidemez.
Dur şuradan blok kazayım. Bari.
Kazılmıyor mu?
Kazabiliyoruz. Ama bazen böyle olabiliyor.
Niye olmadı? Aa, bakma.
Bug oluyor.
Heh.
Ben bug'ı bulmuşum zaten. Bak. Şimdi geri arkaya doğru gideceğim. Şöyle. Gizlice. Hop. Bom. <laughs> Nasıl?
Güzel.
Taktik.
Kendini düzeltiyor mu? Ne oldu ya? İsmi gözükmüyor arkadaşın.
Arkadaşım değil o.
Senin arkadaşın değil mi?
Değil.
Ya lafın gelişi söyledim arkadaş diye. O da bir şeyler yapıyor orada. Siyah bir şey gördü. Bak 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 bak. Tam senin karşında. Ya orada bir yerde. Bak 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 bak. Şurada.
O insan değil.
Ne ya?
Obsidyen.
Hmm.
Ah baba.
Obsidyen neydi bir hatırlat.
Obsidyen şeydi ya. Ah göründü.
Dedim sana geliyor.
Allah ben nasıl çıkacağım buradan?
O şuradan yukarı gitsen oradan ok atarsın hem.
Dur şunu kırayım öyle çıkayım.
Geldi zaten dibine kadar.
Kıramıyorum da. Ben en iyisi aşağı atlamak.
Ey Allah'ım ya.
En iyisi aşağı atlamak.
Accept dedik. Son bir daha girelim. Pembe pembe yerler var. Onlar ne?
Şöyle kazalım. Bak obsidyen bu. Obsidyen bu işte.
Oo! Vay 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 vay.
Sekiz tane obsidyenim var.
Ne yapacaksın onlarla?
Nether portalı.
Nether portalı ne işe yarıyordu? O ne ya?
Bilmem.
Nether portalı ne işe yarıyordu Ateş?
Ee, bilmiyorum. Hem Nether'a gitmeyi sağlıyor.
Infinite. Ha.
Nether başka bir dünya.
Evet, onu hatırlat. Hatırlıyorum.
Zincir botlar.
Zincir bot mu? Daha deminki çelik bot muydu?
Em, hayır. Demir bot.
Hmm.
Ha, demir bot şimdi geldi.
Daha mı sağlam?
Bak. İkisi de aynı. Aa, bu daha az veriyor. Bu daha çok veriyor bak.
Hmm, şimdi gördüm.
Bunu yedek yapacağım, yedek.
Tamam.
Ya.
Wow. O ne? Meşale mi?
Bilmem.
Kazandım. Böyle iki kişi oynadığımız bir oyun işte. Bakın oyun süresi, kaç tane açtığınız. Experience kazanmışsın artı yirmi beş Ateş. Gördün mü?
Ha.
Evet.
Son kere oynuyorum.
Kazandıkça deneyim kazanıyorsunuz. Deri pantolonlarımızı giydik ama sıcakta bu deri pantolon pişik yapmaz mı Ateş? Yapışır vallahi. Şöyle bir dön de yüzünü görelim. Aha kazandık. on sekiz saniye. Bir dön de yüzünü görelim demiştim. This line deyince ne oluyor? Bitiyor. Çıkıyoruz.
Bitiyor. Yüzümü görmek için kamera açısını değiştirmem gerek bak.
Ha, anladım. Bunlar
Başka kişiler.
evet. O kadar. Ha, buradakiler. CubeCraft'takiler.
Ben şöyle yaptım bak. Elmas.
Güzel.
Şurada motor yapmış bak.
Başka zaman başka bir oyuna girelim istersen. Şimdilik bu kadar yeterli. Ne dersin?
Bence de.
Teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin lütfen. Roblox yasağı olduğu için Minecraft'ta devam, devamdayız şu anda.
Evet.
Beğenirseniz Minecraft'ta devam ederiz. Ee, beğenmezseniz bir yolunu bulup artık Roblox'a gireceğiz. Sıkıldık ya. Değil mi?
Evet.
Vallahi sıkıldık ya.
Babam uğraştığı için e, bilgisayar şeyleriyle beni Roblox'a sokmaya çalıştı.
Evet, buluruz. Güvenli bir yol bulursak gireceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.